Türk modernleşme tarihinin bir aşamasında on sekizinci yüzyılın sonları, on dokuzuncu yüzyılın başında İstanbul'dan başlayarak özel mülkiyet kavramı hayatımıza girdi. Bugün de artık özel mülkiyetin ağırlıklı olduğu bir düzende yaşıyoruz. Ee, özel mülkiyet e, üzerinde yapılacak şehircilik ve her türlü yapılı çevre faaliyeti bunun için e, imar düzeni açısından büyük önem taşıyor. Peki bu yapılı çevre ile mülkiyet arasındaki mevcut ilişki nasıl kuruluyor? Önce onu bir anlatmamız gerekli. Mevcutta herhangi bir yerde bir toprak parçasının üzerine bir yapılı çevre yapılacağı zaman önce bunun ölçülmesi, hukuki ve teknik bir tanıma kavuşturulması, arkasından üzerine bir imar planı yapılarak o yapılı çevrenin sınırlarının belirlenmesi, sonra mülkiyetin o yapılı çevreye göre dönüştürülmesi ve bir değer üretilmesi söz konusu olur. Yani sizin tarlanız vardır. Birisi gelir tarladan kadastro geçirir, sınırlarını belirler. Tarlayken kadastro geçmiş bir tarla olunca fiyatı iki katına çıkar. Kadastronun üzerine birisi gelip imar planı yapacağız şaibesini çıkardığı anda arsanın değeri üç katına çıkar. İmar planı çalışmaları başladığında dört katına çıkar. İmar planı yapılıp bittiğinde beş katına çıkar. Ee, imar planı yapılıp bitip kimin evinin üç katlı bölgede, kimin evinin yeşil alanda olduğu belli olduğunda arsa değerleri yeniden e, bir iskambil kartları setinin dağıtılması gibi yeniden dağıtılır. Ve bütün bu süreç boyunca toprağın değeri mütemadiyen sürekli olarak artar. E, günün sonunda ortaya çıkan yapıda e, sizin iki boyutlu o toprak mülkiyetinde e, üzerinde ne tür bir değer tanımlanmışsa o değeri elde etmeniz gibi bir durum söz konusudur. Burada odak alınan hak, mülkiyet hakkı ve bu mülkiyet hakkının ayrılmaz parçası olarak görülen yapılı çevredir. Diğer haklar, örneğin konut dokunulmazlığı, örneğin barınma hakkı, örneğin e, dolaşım hakkı, örneğin başka haklar, bunlar ikinci planda kalır. Ve diyelim ki sizin bulunduğunuz yerde size büyük bir toprak mülkiyeti verildi, imar adası ya da parseli olarak. Siz bunu bir yatırımcıyla anlaşıp bunu kapalı bir site olarak inşa edilmesini sağlayabilirsiniz. Ve o kapalı sitede mülk sahibi olanlar dışındaki insanların dolaşım hakkı artık o sitede yoktur. Ya da başka şeyler. Şimdi Türkiye bin dokuz yüz seksen dört yılından beri, İmar Kanunu'nun çıktığı dönemden beri bu düzenin içerisinde yapılı çevre imal ediyor.
Buna çeşitli isimler takabiliriz. Neoliberal diyebiliriz, o diyebiliriz, bu diyebiliriz ama teknik olarak olan biten bu. Mütemadiyen fiyatı artan bir mülkiyet, bu mülkiyetin üzerinde tanımlanan yapılı çevrenin getirdiği e, mülkiyet hakkına parasal ve ticari katkı oranında e, değerin dağıtılması. Şimdi burada tabii bir takım e, e, hukuki süreçler de bu sürece eşlik ediyor. Ee, örneğin imar planlarıyla yolun bir tarafını dört katlı, bir tarafını on katlı yapabilir şehir plancısı. Çünkü teknik gerekçeleri vardır. Bir tarafın zemini gevşektir, öteki yamaçtır. Yamaç olduğu için e, mülkiyetin gerektirdiği dağılımı, hak dağılımını sağlayabilmek için bu tarafa on katlı bir bölge tanımlamıştır, bu tarafa dört katlı. Ama biraz evvel tanımladığım imar düzeni ve değer ilişkisi sebebiyle kuşkusuz kimse dört katlı yetinmeyecektir. Önce mahkemeler yoluyla, sonra siyaset yoluyla o dört katlarda on kat olmanın yolunu arayacaklardır. Sonunda olacaklardır. Önümüzde yaşadığımız kentlerde bunun yüzlerce, binlerce örneği var. Bu da yetmeyecektir. on katın üzerinde artık üretilen değer, parasal değer, ticari değer, o mülkiyetin yapılı çevreye dönüşmesi sürecinde daha da katlanarak arttığı için on katla da yetinmeyip daha da büyük imar hakları, yapılaşma hakları talep eden bir kitle, ayrıcalıklı bir kitle de ortaya çıkacaktır. Sonuçta bu kaçınılmaz gibi görünen ilerleyiş bizi e, genel e, yapılaşmanın ve mülk sahiplerinin haklarının e, mümkün olduğu kadar sıkı ve katı bir kurallar dizisiyle kontrol altına alınmaya çalışıldığı bir düzenle bu kuralların hiçbir şekilde işlemediği ayrıcalıklı bir insanlar zümresi arasında şekillenmiş bir kente getirdi. Şimdi baktığınızda e, genel olarak standart bir apartman düzeninin devam ettiği ama arada hiç beklemediğiniz bir şekilde kırk elli katlı gökdelenlerin çıktığı kentlerde yaşıyoruz. Peki bunun değişmesi mümkün mü? Aslında kentsel dönüşüm, şehircilik, kentleşme, aklımıza gelen bütün bu kavramların odağında tam olarak bu yer alıyor. Değer ve mülkiyetin hakları arasındaki ilişkiyi dönüştürmeden başka haklara erişmemiz şu an için mümkün görünmüyor. Önce onun için e, değişime imar düzeniyle değer arasındaki ilişkiden başlamamız gerekiyor. Bu ekonomik kalkınmayla da çok yakından ilgili, toplumsal dönüşümle de çok yakından ilgili, kültürel değişimle de çok yakından ilgili pek çok meseleyle ki yakın zamanda yaşadığımız deprem meselesiyle de çok yakından ilgili.